Evet. Peki yani burada Yunanistan'ın şu anda topraklarındaki Amerikan askerlerinin durumu nedir Sayın Yaycı?
Amerika şimdi 9 tane üs daha da artıyor. Aslında Amerikalılar NATO ülkesine, bir başka NATO ülkesine karşı silah vermeleri anormal karşılanırdı. Bunlar da bir hülle yaptılar. Defender 2021 tatbikatı nedeniyle biz buralara taarruz helikopterleri, tanklar, zırhlı personel taşıyıcıları, mühimmatlar, şunlar bunlar getirdik. Bunları geri götürmek çok masraflı. Bunları Yunanistan'a hibe ediyoruz dediler. Yüzlerce helikopter, tank, zırhlı personel taşıyıcı. Bu hibe kararının öncesinde Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı, Yunan Genelkurmay Başkanı, Milli Savunma Bakanı ve Başbakanı ne dedi biliyor musunuz? Bu hibeden sonra kara kuvvetlerimiz Türk Kara Kuvvetleri karşısında çok üstün bir vaziyete gelecektir vesaire gibi laflar etti. Gelemez de. Gelemez de. Öyle bir şey yok da. Taşıma suyla değirmen dönmez de bir Türk milletindeki yürek hiç kimsede yoktur. Onu da Türkiye yani maça gidenlerle bizim motorlarla maça gidenlerle Türkiye Yunanistan'a çıkarma yapsa zaten Yunanistan işi biter. Konuşturmasınlar bizi. 5 milyon tane sığınmacıyı kapıları açtığınız zaman, adalara saldığınız zaman zaten olay biter. Ama şunu görmek lazımdır. Amerika Birleşik Devletleri doğu sınırını, NATO'nun doğu sınırını Yunanistan'a çekiyor. Başından beri şunu söylüyorum. Yunanistan'a karasularını arttırıp Türkiye'nin zaten tahammül etmeyeceği bellidir. Tahammül edemez zaten, bunu sineye çekemez, mümkün değildir. Türkiye buna karşılık verince de sen saldırganlık yapıyorsun deyip Türkiye'yi NATO'dan çıkarma süreci başlatacaklar. Başlatıyorlar zaten. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'da Almanya dahil olmak üzere, Fransa dahil olmak üzere Türkiye'nin yapısının NATO dokusuna uymadığı, uymadığının iyice gözüktüğü vesaire söylenmektedir. Her zaman şunu söylüyorum, bakın dikkat edin. Bu NATO'culuk değildir. Bu Türkiye'ciliktir. Türkiye'nin NATO üyesi olması Türkiye'yi NATO'ya karşı da, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı da, Rusya'ya karşı da, Batı'ya karşı da korumaktadır.